Memurlara yapılan yüzde iki artı iki zammı protesto eden Memur Sen'e bağlı Belediye ve Özel İdare Çalışanları Birliği Sendikası üyeleri, memurun ekmeğinin ne kadar küçüldüğünü göstermek amacıyla Bakanlar Kurulu üyelerine ekmek gönderdi. Memurlar, I M F'ye değil memuruna sahip çık, çocuklar doymuyor bu zam bize yetmiyor ve sözleşme hakkımız söke söke alırız sloganları atarak Bakanlar Kurulu'nun kararını protesto etti.
Kamu çalışanlarının toplu görüşme sırasında ve daha sonra Uzlaştırma Kurulu'ndan çıkan rakamlar, memur sendikaları, konfederasyonları ne kadar esnemişse herhangi bir cevap alamadık ve konfederasyonlar olarak bir görüşme sağlayamadığımız için bunu Sayın Başbakan'a gönderiyoruz. Arkadaşlar bunu da bu talihsiz açıklamayı ve her zaman musluğu kısa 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 muslukta dişli bırakmayan kıran Sayın Kemal Unakıtan'a gönderiyoruz. Ve şunu da Nazım Ekrem Bey'e, ekonomiden sorumlu olan Devlet Bakanı'na gönderiyoruz.
Eylemde açıklama yapan bembirsen Genel Başkanı Mürsel Turbay, memura reva görülen zammın asla kabul edilebilir olmadığını belirtti.
Rantiyecinin, vurguncunun, talancının ekmeği. Bu gördüğünüz, bu gördüğünüz küçük ekmek de, küçücük minnacık ekmek de, bu da memurun ekmeği, kamu çalışanının ekmeğidir.
Açıklamanın ardından memurlar, ekmekleri Bakanlar Kurulu üyelerine gönderirken, hükümeti şikayet etmek için de bütün milletvekillerine birer mektup yolladı.